Merhaba gençler, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle AYT sınavımızın biyoloji cevabını, cevap anahtarını paylaşacağız. Aynı zamanda sorularımızı açıklayacağız. 28. sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda tabloda 1, 2, 3, 4 olarak numaralandırılan bakteri, mantar, bitki ve hayvan hücrelerinin yapısal özellikleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre, özelliklere göre aşağıdakilerden hangisi doğru eşleştirilmiştir diyor. Şimdi baktığımızda kloroplast bulundurma 1'de yok, 2'de var, 3'te yok, 4'te var, 4'te yok. Şimdi kloroplast kimlerde var? Bitkilerde var. Hemen 2'nin bitki olduğunu bilmem lazım ve burada görüyorum. Direkt olarak doğru şıkkı aslında işaretleyebilirsiniz ama devam ediyoruz. Zarlı organeli olmayan, bakın 1, 2, 3'üm var. Olmayan kimdir? Prokaryot canlıdır. Prokaryot canlı nedir? Bir bakteri olabilir. O yüzden 4 ne olacak? Bakteri olacak. Hücre duvarı. Hücre duvarı bitkilerim var, bakterilerim var. Aynı zamanda mantarların da var. Fakat kimin yok? Hayvanların yok. O yüzden 3 hayvan olacak. Glikojen sentezi bitkide, bakteride var, mantarda var, hayvanda var. Kimde yok glikojen sentezi? Tabii ki de bizim bitkilerimizde yok. O yüzden birincisi de mantar olmuş olacak. Doğru cevabımız Denizli. Devam ediyoruz 29. sorumuzla. Hemen. İnsanlarda iskelet sisteminin gelişiminde faktörlerden hangileri etkili olmaktadır diyor. Şimdi kalsiyum iyonları kemik gelişiminde, iskelet gelişiminde çok önemlidir. O yüzden olması gereken zaten kalsiyumun kemiklerde sağlıklı bir şekilde depolanabilmesidir. Provitamin D yine kalsiyumun emilmesini kolaylaştıran çok önemli, kemik gelişiminde çok önemli bir vitamin, öncül bir vitamindir. Bu da çok önemlidir. Güneş ışığı ise sahip olduğu D vitamini sentezini gerçekleştirdiği için deri üzerinde çok önemlidir. Özellikle spor yaparken güneş ışığının içerisinde yaptığımızda kemik ve kas gelişimimiz için çok önemli bir faydası oluyor. Paratormon da gene Biliyorsunuz kalsitonin ve parathormon dediğimiz bu hormonlarımız ne yapıyorlar? Kandan kemiğe, kemikten kana kalsiyum geçişini sağlayan önemli hormonlarımızdır. Yine aynı şekilde iskelet sisteminin gelişiminde çok önemlidir. Kalsitonin ne yapıyor? Kandan kemiğe, parathormon ne yapıyor? Kemikten kana geçişi sağlayan önemli bir hormondu. O yüzden doğru cevabımız Edirne olmuş oluyor. 30. sorumuzla bakıyoruz. Sağlıklı bir insanda merkezi sinir sisteminin bazı bölümlerinin görevleri aşağıda verilmiştir. Görme ve işitme reflekslerinin kontrolünün sağlanması. Orta beyin, bunu direkt yazabiliriz. Düşünme, hafıza, öğrenme gibi olayların gerçekleşmesi. Beyin kabuğu. İç salgı bezlerinin düzenli çalışmasının sağlanması. Hipotalamus, biliyorsunuz ki hipofiz bezi var. Oradan önemli ön ve arka loblarından hormonlar salgılanıyor. Kas faaliyetinin düzenlenmesi. Burada da siz tabi beyincik deyince hemen dengeyi kabul ediyorsunuz. Fakat burada düzenli kas faaliyetlerinin gerçekleşmesi için o dengeyi sağlamada beyinciğin de çok önemli bir görevi vardır. Burada duyu organlarından gelen uyarıların sınıflandırılması ve beyin kabuğuna gönderilmesiyle ilgili görev alan talamus dediğimiz yapı ne yazık ki yok. Doğru cevabımız Adana olmuş olacak. 31 ile devam ediyoruz. 31. sorumuzla. Uzun süre sadece protein miktarı fazla olan besinlerle beslenen bir insanda amino asit kullanımının artması. Şimdi sürekli protein ağırlıklı beslenen insan ne yapacak? Bu sporcu, kas yapmak isteyen bir sporcu olabilir. Dolayısıyla vücudunda sürekli olarak bir protein sentezi olacak. Kaslarımız da biliyorsunuz protein yapılıdır. O yüzden sitoplazmadaki amino asitlerin kullanımının artması çok normal. İdrarda üre artışı da olacaktır. Neden derseniz çünkü proteinlerin monomerleri amino asitler. Amino asitler oksijenli solunumda parçalandıkları zaman biliyorsunuz ki amonyak gibi zehirli bir madde çıkıyor. Amonyaktan daha sonra karaciğerde üre oluşuyor. Bu ürenin de vücuttan atılması daha fazla gerçekleşecek. Karaciğere amonyak daha fazla girecek çünkü ben sürekli olarak protein ağırlıklı besleniyorum. Bunu da ne yapacak karaciğer? Ornitin döngüsüyle amonyağı üreye dönüştürmüş olacak. O yüzden hepsi doğrudur diyebiliriz. 32. sorumuzla devam ediyoruz. Sağlıklı bir insanın kan plazmasında moleküllerden hangileri bulunur diyor sorumuz.
Şimdi bizim kanımızın bir sıvı kısmı var, plazma kısmı, su daha çok oluşan kısmı, bir de hücrelerden oluşan kısmımız var. Burada plazma proteinleri dediğimiz albümin, globulin, fibrinojen, bunları hatırlıyorsunuzdur. İşte fibrinojen ne yapıyordu? Vücudumuzdaki kanın işte pıhtılaşmasında görev alan önemli maddelerdi. Albümin, globulin ozmotik basınç dengesini sağlayabiliyordu. Hemoglobin ise alyuvarın içerisinde vardır. Alyuvar ise bir kan hücresidir. Bu noktada hemoglobin plazmada bulunmaz. Alyuvarın içerisinde bulunur. Görevi de oksijen ve karbondioksitin taşınmasında görevlidir. O yüzden bizim doğru cevabımız 1, 2, 4 olacak çocuklar. Plazma proteinleri adı da üzerinde albümin, globulin, fibrinojen gibi yapılardır. 33 ile devam ediyoruz. Kan basıncı nefronlarda arttığında süzülme hızı artar ve kişide daha sık idrara çıkma davranışı gözlenir diyor. Biz kan basıncı arttığında, özellikle spor yaptığımızda, korktuğumuzda adrenalin hormonunun etkisiyle idrara çıkma isteği daha fazla olacaktır. Bu noktada hangisi idrar miktarını arttırmaz diyor. Çocuklar, vücut sıcaklığının düşmesi idrarı arttırmaz. Vücut sıcaklığının yükselmesi kan basıncını arttıracaktır. Bu noktada da ne yapmış olacaktır? İdrarı arttırmış olacaktır. Doğru cevabımız Adana olacak ama diğerlerine de bakalım. Tiroksin hormonunun salgısının artışı demek metabolizmayı hızlandırması demek. Metabolizması hızlanmış bir insanın kan basıncı artacaktır. Noktada da süzülme hızı artacak, idrara çıkma davranışı daha fazla olacak. Normalden fazla su içmesi de vücuttan bu suyu atma isteğini oluşturacağı için, fazla suyu eşik değerin üzerindeki suyu atacağı için daha fazla idrara çıkacak. Kişi soğuk havada üşüdüğü zaman metabolizmasını hızlandırmak adına titrer, kasları çalışmaya başlar. Bu noktada ne olacak? Kişi soğuk havada kas faaliyetlerini hızlandıracak, metabolizmasını hızlandıracak ve idrara çıkışı daha fazla olmuş olacak kan basıncının etkisiyle. Adrenalin hormonu direkt bağlantılı zaten. Korku, heyecan gibi durumlarda idrarımızın çıkma isteği artıyor. Neden? Çünkü kan basıncımız artıyor. Bu noktada da E de yine aynı şekilde idrara çıkmayı gösteren bir adaptasyondur diyebiliriz. Doğru cevabımız Adana olmuş olacak. 34'te devam ediyoruz. Aşağıdaki grafik bağışıklık hafızasının özgüllüğünü göstermektedir. Bu nedir? Hemen baktığımda benim sıvısal humoral bağışıklık sağlayan bellek hücrelerinin oluştuğu bir burada ben antijen ve antikor oluşumunu gözlemliyorum. Şimdi ben bir mikropla ikinci kez karşılaştığımda daha fazla tepki veriyorsam buna ne demek istiyorum? Ben bu mikrobun bana verebileceği zararları hafızaya kaydetmişim demek oluyor. Bu noktada ben ne diyeceğim çocuklar? Hangisi yanlış olduğunu bulmaya çalışacağım. Öncelikle A şıkkına bir bakmak istiyorum. A antijenine karşı ikincil cevap daha hızlı ve daha fazla antikor üretimine sebebiyet verir diyor. Bu doğrudur. Biliyorsunuz ki bakın burada A antijene ilk verilen cevap az antikor oluşturmuş. Ama ikinci verilen cevap çok antikor oluşturmuş. O yüzden bu doğrudur. B antijenine karşı birinci cevap A antijeni ile ilk karşılaşmaya benzer diyor. Evet. Burada B ile ilk defa karşılaşmış. Burada ise A ile hemen hemen aynı bir cevap. Doğru. A antijeniyle karşılaştığı anda antikor üretimi hemen başlar diyor. Bakın A antijeniyle şu noktada karşılaşmış. Fakat antikor bu noktada başlamış. O yüzden hemen başlamıyor. Belli bir süre zaman geçiyor. Ondan sonra antikor üretimi başlıyor. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olacak. Yani yanlış bir ifadeden bahsediyor. Bize de yanlışı soruyor zaten. Diğer D ve E'ye de bakalım. A ve B antijenine karşı birey antikor üretimi yapabilmiştir. Evet, grafikte de görüyoruz zaten. Hem A'ya hem de B'ye karşı ne yapmış? Antikor üretmiş. Anında olmasa da zamanla üretmiş. Vücudun bir antijene ilk kez karşı tepki verebilmesi için belli bir süre geçmesi lazım. Evet. Burada da söylediğim nokta aslında bu. Yani biraz zaman geçmesi lazım ilk karşılaştığı zaman. Hemen anında tepki vermiyor çocuklar. Şöyle bir süreden bahsediyorum bakın. Biraz zaman geçmesi lazım. Ondan sonra tepki veriyor. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Evet, 35. sorumuzla devam ediyoruz. Burada bir uzun kemiğin fizyolojik ve anatomik yapısı gösterilmiş çocuklar. Bu noktada biz inceliyoruz. Baş, gövde, baş, eklem kıkırdağı, ilik kanalı, sarı kemik iliği, kırmızı kemik iliği, daha yumuşak bir kemiğimiz, süngerimsi kemik dokumuz, epifiz plağımız, büyüme bölgesi. Yine burada da bunun daha ayrıntılı gösterimini sizlere sağlamış. Bu noktada hangisi yanlıştır diyor. Yanlışı bulacağız. Eklem kıkırdağı kemiğin aşınmasını ekler. Evet, eklem kıkırdağı dediğimiz nokta kemiği kemiğe bağlayan bir noktadır ve burada hareket halinde aşınmayı engelleyen önemli bir görevi vardır. Sarı kemik iliği kısa ve yassı kemiklerde bulunmaz. Evet, sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerde bulunur. Uzun kemiklerin gövde kısmında bulunur. Daha önce de bununla ilgili bir soru gelmişti, yapmıştık. Sıkı kemik doku sadece uzun kemiklerde bulunur diyor. Hayır, böyle bir şey yoktur. Sıkı kemik doku sadece uzun kemiklerde bulunur diye bir şey yok. Burada yine aynı şekilde Sıkı dediğimiz o sert kemikler kafatasımızda da bulunabilir. Bizim dediğimiz sarı kemik eliği uzun kemiklerde bulunamaz. Sıkı dediğimiz kemik sadece orada değil, kafatası gibi güçlü, korunması gereken yapılarda da bulunabilir. Yanlış ifade bu oluyor yani sorunun cevabı. Periost kemiğin enine büyümesini sağlar. Evet, kalınlaşmasını sağlar. Böylece onu korur. Epifiz plağı ise boyca büyümeyi, uzamayı sağlar. Eğer bu kıkırdak, plak dediğimiz yapı kemikleşirse büyümemiz duruyor. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Evet, 36. sorumuzla devam ediyoruz. Bu soruları gördüğünüzde hemen korkuyorsunuz, yapamayacağınızı düşünüyorsunuz. Fakat bu aslında çok güzel bir sorudur. Mantığını anladığınızda kesinlikle kaçırmayacağınız bir soru arkadaşlar. Öncelikle bakalım. Aşağıda sağlıklı bir insanda görülen oksijen ve karbondioksit taşınmasını gösteren reaksiyonlardır. Şimdi burada ne yapmış? Oksijen bol miktarda bulunduğu için hemoglobinle bağlanmış. Oksihemoglobin olmuş. Burada ne olmuş? Karbondioksitle su birleşmiş, karbonik asite dönüşmüş. Karbonik anhidraz enzimiyle ne yapıyor bu? Hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrılıyor. Böylelikle ben karbondioksiti pH'ı düşürmeden plazmada taşıyabiliyorum. Daha sonra hidrojen ve bikarbonat iyonları birleşiyor. Karbonik asiti oluşturuyor. Sonra akciğerden karbondioksit ve su olarak dışarıya atılmış oluyor. Yani burada aslında bu pis gaz dediğimiz karbondioksitin akciğere taşınması ve burada akciğere doğru aslında ne yapıyor? Yukarı doğru dışarıya atacak. Buradan da akciğerden zaten direkt olarak karbondioksit ve su olarak dışarıya atılmış olacak. Şimdi 36. sorumuza baktığımız zaman yanlış olan ifadeyi soruyor. Birinci reaksiyon akciğer kılcallarında alüvar içerisinde gerçekleşir. Ben buna neden doğru diyorum? Çünkü en fazla oksijen akciğerde vardır ve hemoglobinleri de ne fazlaysa ona yapışır. O yüzden akciğerde oksijen fazla olduğu için hemoglobin ona yapışacak. Dolayısıyla alüvar içerisinde gerçekleşir diyebiliriz. Devam ediyorum. İkinci ve üçüncü reaksiyonlar doku kılcallarında gerçekleşir ve karbondioksit taşınmasını sağlar. Ben bu solunum sisteminde gazların taşınmasını anlatırken de ifade etmiştim. Karbondioksit biliyorsunuz normalde eğer kanın içerisinde taşınırsa bu hani hemoglobinle birlikte pH'ı düşürebilir. O yüzden plazmada taşınıyor. Plazmada taşındığı için de önce karbondioksitle su alveolün doku plazmasında bu şekilde karbonik asite dönüşüp daha sonrasında plazma içerisinde hemoglobini işte hidrojen alacak. Daha sonra bikarbonat iyonları plazmada taşınmış olacak. Böylelikle kanın pH'ını dengelemiş olacağız. Bursa doğru. C'ye bakıyoruz. Karbondioksit taşınmasında karbonik anhidraz enzimi tersinir olarak çalışır. Evet, hem burada karbonik asite dönüştürmekte hem de yine aynı şekilde karbonik asit dediğimiz yapıyı ne yapacak? Karbondioksit ve suya dönüştürmekte. Her ikisinde de kullanılan enzim alveolün içerisindeki karbonik anhidraz enzimidir. Tersinir olarak görev yapar.
4 ve 5 reaksiyonlar akciğerlerden karbondioksit ve suyun dışarı atılmasını sağlar. Evet, amacımız burada taşıdık akciğere. Daha sonra akciğerde tekrardan akciğer kılcallarında, alveolerde ne yapıyoruz bunu? Karbonik asit, daha sonra karbondioksit ve suyu ayırarak vücuttan atmış oluyoruz. Doğrudur. Karbondioksitin en az miktarda görülen taşınma yolu bikarbonat şeklindedir. Hayır. Karbondioksit en fazla %78 daha da fazla olabilir oranında çok büyük bir oranı çocuklar bikarbonat iyonları şeklinde plazmada taşınıyor. Bunun amacını da daha önce de söylemiştim. Karbondioksit plazmada taşınmazsa, normal hemoglobinle taşınırsa vücudun homeostasisini ciddi anlamda etkiler. Bu da canlı sağlığını çok önemli noktada etkileyerek ne yapar? Ölüme bile yol açabilir. Çünkü kanımızın pH'ının değişmemesi gerekiyor. 7.4'te kalması lazım. Onun çok aşağısı veya üssü bize sıkıntı yaratabilir. Evet, 37. sorumuzla devam ediyoruz. Göz küresinin en iç kısmında bulunan retina tabakasıdır. Bu tabakada ışığı algılayan fotoreseptörler ve ağ şeklinde dağılmış sinir hücreleri bulunur. Retinadaki fotoreseptörler şekillerine göre çubuk ve koni hücreleri olarak adlandırılır. Buna göre fotoreseptörle ilgili olarak ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi baktığımda ben A tabakada çubuk ve koni hücrelerinin en yoğun olduğu bölge sarı benektir. Sarı benekte ne yapılır? Görüntü aslında ortaya çıkar ters ve küçük bir şekilde. Burada ışığın algılanmasında önemli olan işte karanlık, aydınlık ve renkli görmeyi sağlayan reseptörler en yoğun bir şekilde bulunuyor. Çubuk etrafta, koni ortada diyebiliriz. Çubuk hücreleri ışık şiddetinin daha az olduğu durumlarda görmeyi gerçekleştirir. Evet, çubuk hücrelerinin içerisinde dediğimiz rodopsin adlı bir pigment vardı. Bu A vitamini ile sentezi gerçekleşiyordu. Karanlıkta da cisimleri fark etmemizi sağlayan o görmemizi çok az ışık şiddetinde bile reaksiyona geçen bir hücreydi. Koni hücreleri yeterli ışık geldiğinde renkli görmeyi sağlardı. Bu da bir terim sorusu zaten biliyorsunuzdur. Koni renkli görmeyi sağlıyor, çubuk ise karanlıkta da görmeyi sağlayan bir yapıydı. O yüzden hepsi doğru olmuş oluyor. Doğru cevabımız Edirne. 38. sorumuza bakıyoruz. Biraz uzun bir sorumuz. Hızlı nüfus artışı, göç ve çarpık kentleşme diğer bazı ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de önemli bir sorun olmuştur. Aşağıda verilen grafik Türkiye nüfusunun büyüme hızını göstermektedir diyor. 38. sorumuz. Buna göre Türkiye İstatistik Kurumu tahminlerine göre hazırlanmıştır. Burada bir sürü tek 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 yıllar var. 2025 yılına kadar verilmiş 1927'den. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Yanlıştır diye soruyor.
Şimdi 1950 yılların sonlarına doğru büyüme hızı Cumhuriyet tarihinin en yüksek artış oranı olarak binde 28,5'a ulaşmıştır diyor. Şimdi buraya baktığımızda 1950 yıllarından ne yapmış? Başlamış 28,5, evet en yüksek rakama ulaşmış. O yüzden bu bir direkt biyolojiden de çıktık. Grafik yorumlama diyebiliriz. Türkiye nüfusunun büyüme hızının en düşük olduğu seviye 1980'li yıllardır demiş. Şimdi büyümenin en düşük olduğu şekle bakıyorsak 1980'li yıllara bir bakalım, dediği yer neresi? Şurası, yani şu büyümeden bahsediyor. Fakat biz burada şunu görmüyoruz. Bakın burada da bir büyüme var. En az büyüme burada olmuş aslında. O yüzden bu yanlış. Büyüme hızı son yıllarda azalma eğiliminde olsa da genç nüfusun fazla olmasından dolayı Türkiye nüfusu hızla artmaktadır diyor. Evet, burada yaş aralığına baktığımızda bakın, evet büyüme hızı azalmış ama yaş grafiğinde daha genç bir nüfustan bahsediyoruz. Bu da ilerleyen yaşlarda sağlıklı bireylerin büyüyeceğini bize gösterebilir. O yüzden yanlış olan şıkkımız Bursa olmuş oluyor. Evet, 39. sorumuz bu bir mutualist birlikteliklerden, simbiyotik yaşamlardan gelen bir sorumuz. Yukarıda verilen simbiyotik ilişkilerden hangisi mutualist yaşama örnek değildir diyor. Alg ve mantarı biliyorsunuz artık, aslında okumamıza bile gerek yok. Fakat bunların arasında mutualist bir ilişki vardır. Alg fotosentez sonucu ürettiği su ve karbondioksiti mantara verir. Mantar da algin ürettiği bu besin ve oksijeni enerji üretiminde kullanır. Mantar da ona ihtiyacı olan mineralleri vererek fotosentez yapmasını kolaylaştırır. Köpek balığı avını yerken etrafa saçılan parçaların yapışkan balıkları için besin kaynağı olması. Bu bir kommensalizmdir. Yani köpek balığının bundan hiçbir etkilenme durumu söz konusu değildir. Fakat yapışkan balıklar köpek balığı sayesinde karınlarını doyurur. Kommensalizmde bir taraf olumlu etkilenirken diğer taraf etkilenmez. O yüzden bu mutualist bir birlikteliğe girmiyor. Kommensalizme giriyor. 3'e bakıyoruz. Baklagil köklerinde, nodüllerinde yaşayan bakteriler havadaki azot gazını bağlayarak bitkinin azotu kullanabilmesini sağlarken bir taraftan da bitki köklerinden beslenmesini sağlıyor. Burada hem baklagille hem de bakteriler karşılıklı bir yarar ilişkisi sağlıyor. O yüzden bu birlikteliğe mutualist diyoruz. Ve mutualist olmayan birlikteliğimiz B şıkkı, yani yalnız 2 olmuş oluyor. Son sorumuzla devam ediyoruz.
Evet. 40. sorumuz. Şimdi renk körlüğü genini kalıtımında gösteren aşağıdaki soy ağacında renk körü bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Soy ağacında bütün renk körü bireyler taralı olduğuna göre hangilerine varılabilir? Şimdi bu noktada baktığımızda bu bir dişi ise ne olacak? %100 hasta. Bir tane hastalık genini anneden alacak. Bir tanesini ne yapacak? Babadan alacak. Bu zaten hasta olduğunu söyledik. Şimdi diğerleri sağlam olduğuna göre o zaman bu anne taşıyıcıdır. Buna baktığımda bu zaten taşıyıcı olmuş oluyor. Bu sağlıklı bir erkek oluyor. Bu ise taşıyıcı bir dişi olmuş oluyor. Buna baktığımda Y zaten baba sağlıklı. Anne ise ne olacak? Anne de taşıyıcı olmuş olacak. Çünkü erkek çocukları hasta, erkek çocuğu X'i anneden alır. Bu noktada bakıyoruz. Bir numaralı birey renk körlüğü bakımından taşıyıcıdır. Evet, çünkü görünüşe göre sağlıklı fakat içinde hastalık geni var. Bir doğru. 3 numaralı birey renk körlüğü genini 2 numaralı bireyden almıştır. Bir kere 3 numaralı birey 2 numaralı bireyden renk körü geni alamaz. Erkekler Y kromozomunu alır babasından, annesinden X'i alır. Bunun renk körlüğü de X üzerinde taşındığı için o geni anneden almış oluyor. İkinci öncülümüz yanlış. 4 numaralı birey renk körlüğü geni bulundurur. Evet, bulundurur çünkü kız çocukları olmuş. Hem anneden hem babadan bu renk körlüğüyle alakalı geni alacak. Görünüşe göre sağlıklı, o zaman bu taşıyıcıdır. Doğru. 5 numaralı birey renk körlüğü genini sadece 3 numaralı bireyden almıştır diyor. Hayır, 4 numaralı bireyden de alır. Çünkü 5 numaralı birey dişidir. Bir X'i anneden bir X'i babadan alacaktır. O yüzden bu da yanlış oluyor. Doğru cevabımız 1 ve 3 olmuş oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Soru çözümlerimize devam edeceğiz. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Karacan TV'yi takip etmeyi unutmayınız. İyi günler.